Instagram'da 13 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız 1000 TL para ödülü. Eğer siz değil de bir arkadaşınız takip ediyorsa 250 TL para ödülü vereceğim. Bakalım mı Instagram'a? Sen takip ediyor musun?
Yok abi.
Ya.
Özhan. Bakalım.
13 arkadaşı takip ediyor.
Ben ediyor olabilirim bu arada, bir dakika.
Evet, sen ediyorsun Kaan Polat bak.
Ben ediyorum.
Oo, 1000 lira kazandı. Ediyormuş abi.
Göster.
Geçen seni gördüm abi Instagram'da, böyle para dağıtıyor falan, bana da denk gelir diye ben şey yaptım.
Oo, 1000 TL ödül kazandı. İsim neydi?
Kaan abi.
Kaan Bey. Tamam, sayalım.
Ciddi misin abi?
Ciddiyim tabii.
Abi böyle scamliyorlardır falan diye düşündüm de gördüm işte mavi tiki.
Dondurma eridi.
200, 400, 600, 800, 1000 alıyorum.
Özen. Ciddi misin abi?
Evet. Yalan mı sanıyordunuz?
Ben telefonu alıp kaçacağım sandım. <laughs> Abi çok teşekkürler.
Eşkal de değilim. <laughs> Beyefendi de 250 TL ödül kazandı arkadaşları takip ettiği için.
Tut bakayım şunu.
Teşekkürler abi.
Biz de yürüyerek eve döneceğiz.
Oha, sağ ol abi. <laughs> Takip edin Emirhan Özhan'ı, siz de kazanın para. Ben kazandım.